Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Deneme çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ilk sorumuzdan hemen denememize başlayalım. Ne diyor ilk sorumuzda? Türk kelimesinin anlamını töreli kanun sahibi olarak tanımlayan Türk düşünürü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlarım, töreli kanun sahibi olarak tanımlayan kimdi? Ziya Gökalp'ti. Değerli arkadaşlarım, burada cevabımız B seçeneği olacak. Ee, Kaşgarlı Mahmut e, ne olarak e, tanımlıyordu? Olgunluk çağı e, olarak tanımlıyordu. Hatırlayacağınız üzere Divan-ı Lügat Türk adlı eserinde. E, Yusuf Akçura, değerli arkadaşlarım, onun bir e, tanımı yok. E, Zeki Velidi Togan'ın değerli arkadaşlarım e, yine bir tanımı yok. E, İbrahim Kafesoğlu'nda yine bir tanımı e, yoktur. Burada cevabımız e, B şıkkı Ziya Gökalp olmuş olacak. Ayrıca e, ekstra bilgiler verelim. E, Vambery'e göre neydi? Türemek, çoğalmaktı. E, değerli arkadaşlarım, e, Çin yıllıklarına göre miğferdi. İslam kaynaklarına göre terk edilmiş anlamına geliyordu. E, İran kaynaklarına göre ise e, güzel insan anlamına geliyordu Türk kelimesi değerli arkadaşlar. İkinci sorumuza bakıyoruz. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı sonrası başlayan, günümüze kadar Anadolu'da yaşayan, yaşanan kesintisiz döneme Türkiye tarihi denir. Buna göre Türkiye tarihi sürecinde Anadolu merkezli Türk devletleri veya beylikler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almamıştır sorusu yöneltilmiş. Baktığımız zaman e, Saltuklar değerli arkadaşlarım e, nerede kuruluyor? E, Erzurum'da e, kuruluyor. E, Anadolu Selçuklu Devleti değerli arkadaşlarım e, ilk başta İznik, e, daha sonra başkentini Konya'ya taşıyacak. Birinci Haçlı Seferi'nden sonra. Osmanlı Devleti zaten Anadolu'da Söğüt'te kuruluyor. E, burada cevabımız Büyük Selçuklu Devleti olacak. Büyük Selçuklu Devleti'nin e, kurulma sahası neresidir? İran'dır değerli arkadaşlarım. İran'da kurulmuş bir Türk devletidir. Türkiye Cumhuriyeti'nde zaten başkentinin Ankara olduğunu biliyoruz. Burada e, Büyük Selçuklu Devleti e, nedir? Anadolu merkezli e, bir e, devlet veya beylik değildir. Burada cevabımız Büyük Selçuklu Devleti olacak. İkinci sorumuza bakıyoruz hemen. Üçüncü sorumuza daha doğrusu. Artukların en tanınmış bilim adamı olan, sibernetiğin ilk kurucusu olan, tavus kuşlu saat gibi dişli çark sistemiyle çalışan makineler yapan Türk İslam bilgini aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, bu ismi bir türlü sormadı ÖSYM nedense. Ama bir gün soracak değerli arkadaşlarım. Kimdir bu ismimiz? Değerli arkadaşlar, El Cezeri'dir. Bu ismi nedense ÖSYM bir türlü sormadı. Değerli arkadaşlar, El Cezeri Artukların en tanınmış bilim adamı olduğunu bilin. Sibernetiğin ilk kurucusu olduğunu bilin. Bu iki bilgi önemlidir. El Cezeri adına. Cevabımız El Cezeri.
Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Ünlü seyyah <clears throat> Ünlü seyyah İbni Batuta'nın Türkmen hükümdarların en ulusu olarak nitelediği Osmanlı Devleti'nde sultan unvanını ilk kez kullanan yönetici aşağıdakilerden hangisidir? E, hatırlayacağınız üzere değerli arkadaşlarım, Osmanlı'nın ikinci padişahı olan e, Orhan Bey e, sultan unvanı ne yapacak? İlk kez kullanmış olacak ve İbni Batuta ne olarak tanımlamıştır? Orhan Bey'i Türkmen hükümdarlarının en ulusu olarak nitelendirmiştir Orhan Bey'i. Burada cevabımız Orhan Bey olacak. Beşinci sorumuza bakıyoruz hemen. Ne diyor? Osmanlı Devleti'nde şehzadeler idari ve askeri alanlarda tecrübe edinebilmeleri amacıyla Lala unvanlı eğitmenlerle birlikte sancaklarda görevlendirilmişlerdir. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'ndeki şehzade sancakları arasında gösterilemez sorusu yöneltilmiş. Burada değerli arkadaşlarım bakıldığı zaman A seçeneğinde yer alan manastır şehzade sancağı değildir. Hatırlayacağınız üzere manastır neydi? Rumeli Beylerbeyliği'nin Beylerbeyliği'nin değerli arkadaşlarım me, neydi? Merkeziydi. Rumeli Beylerbeyi'nin merkezi manastırdır. Şehzade sancakları arasında İzmit, Bursa, Kefe, Kütahya, bunlara ek olarak özellikle bilmemiz gereken neresidir? Manisa ve Amasya'dır. Değerli arkadaşlarım, bu iki yeri unutmayalım. Sancak merkezi olarak, şehzade sancakları olarak. E, peki Anadolu'da yer almayan tek sancak yerimiz de neresidir? Kefe'dir. E, bunu da ekstra bir bilgi olarak söyleyelim. Soru altıya bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nde Saliyaneli eyaletlerde vergisi açık artırma usulü ile bir ya da birkaç yıllığına peşin olarak satılan ve geliri doğrudan devlet hazinesine aktarılan toprak türüne verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde Kuzey Afrika gibi merkezden uzak eyaletlere Saliyaneli eyaletler diyorduk. Hatırlayacağınız üzere. Anadolu ve çevresindeki eyaletlere de saliyanesiz yani yıllıksız eyalet diyorduk. Bölgedeki görevler saliyane dediğimiz ne yaparlar? Maaşı alırlar değerli arkadaşlar. Bölgenin vergisi bir ya da birkaç yıllığına açık artırma usulü peşin olarak satılır. E, bu sisteme ne diyorduk biz? İltizam sistemi diyorduk. İltizam sistemi diyorduk. Görevli kişiye ne diyorduk? Mültezim diyorduk. Değerli arkadaşlarım, görevli kişidir mültezim. Bölgenin e, geliri doğrudan devlet hazine, hazinesine aktarıldığı için de toprak türünü soruyor burada bize. Toprak türüne de ne diyoruz? Mukata diyoruz değerli arkadaşlarım. Ama bu üç bilgiyi ne olursunuz karıştırmayalım. Ne demiştik iltizam sistemine? Değerli arkadaşlarım, bölgenin vergisi bir ya da birkaç yıllığına açık artırma usulü e, peşin olarak satılırsa İltizam diyoruz. E, bu, e, bu işi yapan görevliye ne diyoruz? Mültezim diyoruz. Değerli arkadaşlarım, e, bölgenin gelirleri doğrudan devlet hazinesine aktarıldığı için toprak türüne de ne diyoruz? Mukata diyoruz. Aman bu bilgileri, bilgileri e, karıştırmayalım. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz hemen. Soru, soru yedideyiz. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı medreselerinin özelliklerinden biri değildir? Bakalım. Giderlerinin hazine-i amireden karşılanması e, bilgisi yanlıştır. Değerli arkadaşlarım, e, giderleri vakıf e, sistemiyle e, karşılanmıştır. E, devlet hazinesi yani hazine-i amire bu giderleri karşılamaz e, medreselerin. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. Ancak bilgi açısından diğerlerine de bakalım. İlk örneği İznik'tedir. Bu bilgimiz doğru. Öğrencilerinin icazetname ile mezun olması. Bu da doğru. Temelinin dini eğitime dayanması. Bu da doğru. Eğitimcilerine müderris, yardımcılarına muit e, ünvanı verilmesi bilgisi de doğrudur. E, dediğim gibi medreselerin giderleri vakıftan, e, vakıf sisteminden karşılanmaktadır. Soru e, sekize bakıyoruz. Ne diyor sorumuzda? Osmanlı Devleti'nde kadıları yukarıdaki konulardan hangilerine ait davaları karara bağlamıştır? Sorusu yöneltilmiş. Bakalım. Miras, ticaret, boşanma. Değerli arkadaşlar, kadılar hem idari hem de hukuki görev alabiliyorlardı. Ayrıca kadılar halk arasındaki uyuşmazlıkları da çözüyorlar ve bu davalara bakıyorlardı. Bunun yanında kadılar değerli arkadaşlar mirasa, ticarete, boşanmaya da bakıp karara bağlıyorlardı. Burada cevabımız ne olacak? bir, iki ve üç olmuş olacak. Soru dokuza bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nde yaşanan aşağıdaki gelişmelerden hangisinde Fransız ihtilalinin etkisi olduğu savunulabilir demiş. Bakalım. Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı bilgisi yok Fransız ihtilalinin. Resneli Niyazi ayaklanmasıyla bilgisi yok. Vardar Ali Paşa isyanı bilgisi yok. Kara Yorgi isyanı Fransız ihtilalinin etkisiyle çıkan bir değerli arkadaşlarım isyandır. Fransız ihtilalinin en önemli sonucu neydi? Milliyetçilik akımının yayılmasıdır. Milliyetçilik akımının etkisiyle başlayan milliyetçi isyanlar ne yapacak? Osmanlı Devleti gibi çok uluslu imparatorlukları parçalayacaktır. E, tıpkı ne gibi? Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi. Osmanlı Devleti'nde yaşanan milliyetçi nitelikli e, ilk isyan da Sırp isyanıydı. Diğer adı nedir? Sırp isyanının Kara Yorgi isyanıdır. Değerli dostlarım yanına da yazalım. Sırp isyanıdır.
Değerli dostlarım, o yüzden cevabımız nedir? E, D şıkkı olmuş olacak. Soru ona bakalım. Musikide Suzi Dilara makamını bulan İlhami Maklası, mahlasıyla şiirler yazan Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, cevabımız ne olacak? Üçüncü Selim olacak. Üçüncü Selim e, Musiki'de Suzi Dilara makamını bulduğunu bilelim. İlhami mahlasını kullandığını bilelim değerli arkadaşlarım. E, ve Nizam-ı Cedid döneminin padişahı olduğunu da bilelim. E, Üçüncü Selim'in. Soru on bire bakıyoruz. Osmanlı Devleti ilk kez Avrupa Devleti kabul edilmiştir. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü Avrupa Devletleri'nin güvencesi altına alınmıştır. Osmanlı Devleti ilk kez değerli arkadaşlarım ne zaman Avrupa Devleti sayılacaktır? Hatırlayacağınız üzere Kırım Savaşı. Kırım Savaşı sonucunda imzalanan bin sekiz yüz elli üç elli altıdır Kırım Savaşı. bin sekiz yüz elli altı yılında Kırım Savaşı'nın sonucunda imzalanan Paris Antlaşması ile birlikte Osmanlı ilk kez ne sayılacak? Avrupa Devleti sayılacaktır ve Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü Avrupa Devletleri'nin güvencesi altına alınmış olacaktır. Değerli dostlar, burada Boğazların statüsü bin sekiz yüz kırk bir Lozan Sözleşmesi'ne göre düzenlenecektir. Kararları da alınmıştır Paris Antlaşması'nda. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Namelerin evi anlamına gelen Osmanlı Devleti'nin devletinin ilk resmi müzik okulu olan bin dokuz yüz on yedi yirmi yedi yıllar arasında faaliyet gösteren günümüzdeki İstanbul Devlet Konservatuvarlarının da temeli kabul edilen kurum aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, burada cevabımız ne olmuş olacak? bin dokuz yüz yirmi yedide İstanbul Belediye Konservatuvarı'na dönüştüren bu kurumumuz Darül Elhan'dır. Cevabımız C seçeneği olacak. Darül Elhan'ın namelerin evi anlamına geldiğini ve Osmanlı'daki ilk resmi müzik okulu olduğunu unutmayalım. Soru on üçe bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nde İttihat-ı Anasır ile, ile de bilinen fikir akımı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, Osmanlı milliyetçilik akımını önlemek, e, parçalanmayı engelleyebilmek amacıyla fikir akımları üretmiştir. Hatırlayacağınız üzere. E, bu akımların en önemlilerinden biri de nedir? Osmanlıcılıktır. Yani İttihat-ı Anasır'dır değerli arkadaşlarım. İttihat-ı Anasır'ın ne olduğunu bileceğiz. Osmanlıcılık olduğunu bileceğiz. Burada cevabımız A şıkkı olacak. Bu akımın en önemli temsilcileri kimdi? Ziya Paşa, Şinasi, Mithat Paşa, Namık Kemal'di değerli arkadaşlar. Bu akım Osmanlı halkı içerisinde e, dili, dini, ırk ayrımı yapmaksızın herkesin nedir? Eşit e, eşit kabul edilmesi e, değerli arkadaşlarım toplumsal eşitliğin e, sağlanmasıdır. Bu akımın değerli arkadaşlarım özelliği. Soru on dörde bakıyoruz. Milli mücadele hazırlık döneminde Cumhuriyet rejiminin ilk ipucu aşağıdakilerden hangisinde dile getirilmiştir? Değerli arkadaşlar, Milli mücadele, mücadele hazırlık döneminde e, Amasya Genelgesi'nde, Amasya Genelgesi'nde e, alınan ne karar vardı, ne maddesi vardı? Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesiyle ulusal irade anlayışının amaçlandığına, yeni rejimin yani Cumhuriyet'in, Cumhuriyet rejiminin getirileceğine değerli arkadaşlarım nedir? İlk ipucudur. Değerli arkadaşlarım bu madde. O yüzden cevabımız burada B şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Temsil heyetinin Ankara'yı merkez olarak seçmesinin nedenler arasında aşağıdakilerden hangisinin varlığı savunulamaz? Bakıyoruz. Ee, değerli arkadaşlarım, Ankara biliyorsunuz ki ortalarda. Ulaşım ve haberleşme ağı elverişlidir Ankara'nın. İşgal altında değildir Ankara. Ali, Fu- Ali Fuat Cebesoy'a bağlı yirminci Kolordu buradadır. Hem İstanbul'a hem de Batı cephesine nedir? Yakındır değerli arkadaşlarım. Atıyorum Erzurum'da toplansa Erzurum çok uzak. Ankara çok e, coğrafi konum olarak çok stratejik bir yerdedir. Hem İstanbul'a hem Batı cephesine nedir? Yakın bir yerdir. Gazi Meclisi'nin burada da, burada hazır bulunması değerli arkadaşlarım. E, Gazi Meclisi Ankara merkez olarak kullanıldığı için burada kurulmuştur zaten. Bunda bir e, ilgisi yoktur. E, o yüzden burada cevabımız E şıkkı. Soru on altıya bakıyoruz. Ne diyor? Milli mücadele yıllarında kapitülasyonların geçersizliğini içeren uluslararası ilk belge aşağıdakilerden hangisidir? Sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlar, Birinci İnönü Savaşı'nın en önemli kazanımları arasında yer alan nedir? Moskova Anlaşması. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde imzalanıyor. İle bu anlaşma ile Sovyet Rusya ne yapacak? Kapitülasyonların kaldırılmasını kabul eden ilk devlet olacak değerli arkadaşlarım. Lozan'dan önce kim kaldırıyormuş? So- Sovyet Rusya değerli arkadaşlarım. Bunu asla unutmayın. ÖSYM bu soruyu yoklarsa değerli arkadaşlarım çok güzel olur. Aşırı güzel soru olur. Sakın Lozan'a gitmiyoruz. Moskova Anlaşması'yla ilk kez Sovyet Rusya kapitülasyonların geçersizliğini kabul etmiştir. Diğer devletlerden önce. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Milli bağımsızlığımızın en önemli sembollerinden biri olan İstiklal Marşımızın madde olarak yer aldığı ilk anayasa aşağıdakilerden hangisidir? E, sakın bin dokuz yüz yirmi bir ya da yirmi dört demiyoruz. Değerli arkadaşlarım, bin dokuz yüz seksen iki e, anayasasında e, ilk kez madde olarak yer almıştır İstiklal Marşı.
Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Şöyle yukarı çıkalım. Ne diyor? Sakarya Meydan Muharebesi için kullanılan diğer ünvanlar arasında aşağıdakilerden, e, yukarıdakilerden hangilerinin yer aldığı savunulabilir? Değerli arkadaşlar, e, Sakarya Meydan Muharebesi için neler kullanılıyor? Melhame-i Kübra, Mustafa Kemal tarafından Melhame-i Kübra, değerli arkadaşlarım, büyük yıkım e, olarak tanımlanıyor. Subaylar Savaşı, birçok subayımız şehit olduğu için Subaylar Savaşı olarak tanımlıyoruz. Rum sındığı ise nedir? Büyük Taarruz. Büyük Taarruz değerli arkadaşlarım. Rum sındığı adını vermiştir Mustafa Kemal bu savaşa. Burada bize Sakarya'yı soruyor. Cevabımız o yüzden bir iki olacak. Soru on dokuza bakıyoruz. Yukarıda özellikleri verilen ünlü besteci aşağıdaki, aşağıdakilerden hangisidir? Cumhuriyet tarihinin ilk kuşak bestecilerindendir. Türkiye'de klasik batı müziğinin kurucuları arasındadır. Cenevre Konservatuvar, Konservatuvarı'nda eğitim almıştır. onuncu yıl marşının da bestekarıdır. Değerli arkadaşlarım, bu ismimiz kimdir? Cemal Reşit Rey'dir. Özellikle yıldız attığım kısmın e, bilinmesi lazım. Bu sorunun yapılabilmesi için onuncu yıl marşının bestekarı Cemal Reşit Rey'dir. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Cumhuriyet tarihinde çok partili hayat denemelerinin kesinti çok partili hayat denemelerine kesinti yaşatan ilk gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Çok partili hayat denemesine değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet tarihinde çok partili hayat denemeleri Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ile başlıyor. Biliyorsunuz ki. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Şeyh Said isyanına rol aldığı gerekçesiyle bu isyanı bastırmak için çıkarılan Takriri Sukun yasası gereği dönemin hükümeti tarafından bin dokuz yüz yirmi beş senesinde kapatılacaktır. Değerli arkadaşlar. Şeyh Said isyanı sebebiyle çok partili hayat denemelerine ne olacaktır? bin dokuz yüz otuz senesine kadar, yani e, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kuruluşuna kadar e, ara verilmiş olacaktır yirmi beş otuz arası. Burada cevabımız Şeyh Said isyanı olacak. Soru yirmi bire bakıyoruz. Ne diyor? Atatürk, büyük davamız en medeni ve en ranata kavuşmuş millet olarak varlığımızı yükseltmektir sözleriyle aşağıdakilerden hangisinin temel hedefini belirtmiştir? Değerli arkadaşlar, Mustafa Kemal bu sözleriyle milliyetçilik ilkesinin temel hedefi belirtilmiştir. Bu sözlerle e, ülkü yani gaye amaç birliği vurgulanmıştır. Burada e, Türk milletinin ortak gayelerinin vurgulandığı bu sözler ne ile ilgilidir? Milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Bir diğer e, sorumuza bakıyoruz. <clears throat> Ne diyor? Aşağıdaki inkılaplardan hangisinin gerçekleştirilmesi kendi alanında uygulama birliği sağlamamıştır? <clears throat> Pardon değerli arkadaşlar. <clears throat> Bakıyoruz. E, nedir? E, Beynelmilel rakamlarının, beynelmilel nedir? Uluslararası e, rakamların kabul edilmesi e, kendi alanda uygulama birliği sağlamamıştır değerli arkadaşlarım. Beynelmilel rakamlarla. Miladi takvimin uygulamaya geçilmesi, Rumi Hicri takvim değerli arkadaşlarım. Hatırlayacağınız üzere. Medeni kanunun kabul edilmesi, farklı mahkeme türlerinin sonlandırılması keza ölçü birimlerinin değiştirilmesi, farklı ölçü birimler ne yapılıyor değerli arkadaşlarım? Tekliğe dönüştürülüyor bu şekilde. Uluslararası saat dilimi sisteminin kabul edilmesi, yine yaz saati, kış saati uygulaması değerli arkadaşlarım, uygulama birliği sağlanıyor. Ancak beynelmilel rakamların kabul edilmesiyle bu yoktur. Cevap A. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Atatürk'ün öncülüğünde bin dokuz yüz otuz beşte kurulan, önceleri planör okulu daha sonra paraşüt okulu olarak faaliyet gösteren kurum aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, neydi bu? Türk Kuşu Havacılık Okulu. Atatürk'ün öncülüğünde kuruluyor bin dokuz yüz otuz beş senesinde. Öncelerin planör okuludur. Daha sonra paraşüt okulu olarak faaliyet göstermiştir. Cevabımız burada nedir? D şıkkı Türk Kuşu Havacılık Okulu olmuş olacak. Okulun ilk müdürü kendisi de paraşüt eğitimi almış olan kimdir? Değerli arkadaşlarım, Abdurrahman Türkkuşu'dur. Soru yirmi dörde bakıyoruz. Şöyle hemen alta inelim. Ne diyor? Milletler Cemiyeti'nin Brüksel Hattı raporu ile aşağıdaki konulardan hangisinde Türkiye aleyhine politika izlediği savunulabilir? Değerli arkadaşlar, Musul e, sorunu e, Atatürk dönemi dış e, politikasının en önemli sorunlarından biridir. E, Musul sorunu bin dokuz yüz yirmi dörtte gerçekleştirilen Haliç Konferansı'nda çözümlenemeyince ne olacak? Milletler Cemiyeti'ne taşınmış olacak. Milletler Cemiyeti e, Musul sorununda İngiltere lehine hareket edecek ve onların lehine geçici sınır çizdiği Brüksel hattı değerli arkadaşlarım raporunu yayımlayacaktır. Burada cevabımız o yüzden nedir? E, yazmıyor. Ha. Musul sorunudur değerli arkadaşlarım cevabımız. Brüksel hattıyla Musul sorunu birbirine bağdaştırarak, bağdaştırarak asla unutmayalım ve araya da İngiltere'yi sıkıştıralım. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Cumhuriyet döneminde Türkiye'ye ziyaret düzenleyen ilk Amerika Başkanı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, ilk kez bin dokuz yüz elli dokuz senesinde elli dokuz senesinde Demokrat Parti döneminde. E, bu dönemde Cumhurbaşkanımız Celal Bayar, Başbakanımız kimdir? Adnan Menderes. Değerli dostlar, e, Türkiye'ye ziyaret düzenleyen ilk Amerika Başkanı ise David Eisenhower'dır. Değerli arkadaşlar, burada cevabımız A şıkkı olmuş olacak. Soru yirmi altıya bakıyoruz. Kelime anlamı ilhak olan Megalo İdea hedeflerinin çerçevesinde Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanmasını ifade eden plan aşağıdakilerden hangisidir? E, bu plan neydi değerli arkadaşlarım? Enosis planıydı cevabımız. O yüzden ne olacaktır? C şıkkı olmuş olacak. Son sorumuza geliyor, geliyoruz denememizin. Mahatma Gandhi Britanya tuz vergisine karşı çıkar, çıkarak başlattığı tuz yürüyüşü ile aşağıdaki ülkelerin hangisinde bağımsızlık mücadelesine öncü olmuştur? Mahatma Gandhi hatırlayacağınız üzere Hindistan değerli arkadaşlarım. E, bağımsızlık mücadelesine öncü olmuş bir simadır Mahatma Gandhi. E, özellikle tuz yürüyüşünü asla unutmayalım değerli dostlar. E, bu, e, bu sorumuzla birlikte denememizin sonuna geldik değerli dostlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki denemelerimizde görüşmek ümidiyle beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a